Ha.
Evet arkadaşlar, bugün ekin ektik. Şu anda çay içeceğiz. Arkadaşlar bekliyoruz geriden gelenleri.
Ya,
Gördüğünüz gibi bu Çorumlu teyemmimiz. Erzurumlu teyemmi değil, bu Çorumlu teyemmimiz.
ya arkadaş bir geldin daha. Ekin ekiyoruz lan. Ne ekin var yerde ne şey var. Boşu boşuna. Vardım ben iki dakika kardeşine. Seyrettim şöyle Allah'tan rüzgar devamı tek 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 düşürdü mü? Ya ekin budur. Kurtarıverdim bu. Ağlıyor olamadım. Çay da gümlü çay olur mu ya? Şuna bak.
Anca yeter güğüm.
Goril kim?
Şeref hediye yaptıydı. Ben sana
Tamam nerede?
Küçüğüme öyle bağırsam ama çay içmiyor.
Bağıralım. Gelsin.
Sanki İsrail hapisine girdi sığınaklarına. Şuna bak ya. Oturdu.